Bugün salı akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Nuray ablama verdiği mama için. Arkadaşlarım beslemeye geldim. En uygun fiyatla alabileceğimiz mama o fabrika toptancısından fitte olduğu için ondan alıyoruz. Şu an bir paketini 305 liraya alıyoruz onlardan. Yıllardır da böyle. Afiyet olsun. Yiyin, kavga yok. Bak orada mavi boş. Gel Saçık, sen onu ye. Boş ver sen. Afiyet olsun bakalım. Küçük arkadaşlar bak yukarıdaki çekmece de boş. Yağmur da biraz dağılmış ama içi dolu yani. Aha. Oymak başı geldi. Hızlı yiyin arkadaşlar, hızlı yiyin. Oymak başı geldi. Gene burada su olmadığı için buraya kadar da su taşıyoruz. Kırmızı leğene su koydum bugün. Yiyin arkadaşlar. Afiyet olsun güzelce. Artık uzun videolar çekmeye çalışıyoruz. 2, 2,5, 3 dakika. Çünkü kısa çektiğimiz videoların bize hiçbir faydası olmuyor neredeyse. Olmadı da yani. 6000 tane video var ama izlenme çok düşük. 3000 saat izlenme istiyor şimdi YouTube. Bizde var 338 saat izlenme. O yüzden bir arkadaş uzun çekin dedi. 3 dakika 5 dakika izlendiğinde daha iyi olur diye öyle deniyoruz şimdi. Kocabaş lütfen. Lütfen siz de izleyin, beğenin, yorum yazın. Bunlar da önemliymiş. Biz acemi ve çömeziz ama inşallah bir gün o rakamları yakalarız. Gel kızım, gitme sen. Vereyim ben sana. Kocabaşa bakma sen. Bekle bir. Bakayım kaç dakika olmuş? 2,5 dakika. Kapatayım ben.